Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yine bir ürün inceleyeceğiz. Bu gördüğünüz ufak bir mikrofon. Yani dışarıda sokak röportajı falan yapanlar için birebir. Normalde bunun üzerinde kauçuk da oluyor. Lakin şu an bulamadım. Fiyatı ise yaklaşık on T L civarında. Bunu ben yaklaşık dört sene önce almıştım. Aynen dört sene önce almıştım. Yani eskidikçe bazı sorunlar çıkabilir. Mesela burasından koyuveriyor. Ve diğer taraflarından da böyle. Ama genelde yapısı sağlam. Yani dört sene geçmesine rağmen bozulmadı. Burada yine kulaklık girişi de var. İkinci yedek. Burada telefonu zaten takılmış belli. Ve denemeye başlayalım. Şu an sokuyorum telefonu. Evet. Evet, sesim iyi geliyordur. Mikrofonu deniyorum. Biraz mesafeden şimdi konuşmaya çalışıyorum. Sesimi güzel alıyordur. Şimdi zaten videolarda belli olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar denedim mikrofonu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar denedim mikrofonu. Umarım sesim iyi çıkmıştır. Ama şimdi bilmiyorum. Telefondan belki daha da güzel çıkmış olabilir. Eskidi bunlar. Öyle fazla kullanan da yok. Görmedim. İsterseniz bir sökelim bakalım. İçine ne varmış. Neyse. Gördüğünüz gibi ucunda bir mikrofonu var. Başka da öyle özelliği yok. Neyse. Bu video bugün kısa oldu. Birazdan sizin için birkaç tane daha ürün inceleyeceğim. Diğer videolarda görüşürüz.